Dortmund'dayız. Bugün burada Ülkü Şöleni adı altında güzel bir program olacak inşallah. Kültür programı olacak. Türkiye'de ne kıymetli sanatçılarımız var. Bu programımıza ana sponsor desteği veren Mürsel Ağaca kardeşim var. Teşekkür ediyorum şahsınızda. Ee, ne zaman kapısını çalsak az ya da çok hiç hayır demiyor. Ee, gerçekten ülkesini, kültürünü seven bir insan. Onun için teşekkür ediyorum. Mürsel Ağaca'yı ben tanıyorum. Ama ola ki tanımayanlar var ise kısaca Mürsel Ağaca'yı bir tanıyalım.
Mürsel Ağaca bin dokuz yüz seksen sekizde aile birleşimi olarak buraya geldi. Yani durmak yok, sürekli çalışarak, hem gece hem gündüz çalışarak hani bu seviyeye geldik yani. Bir tane yer değil, üç tane yerimiz var. Bochum'da, Bergkam'ında, burası da santral olarak Dortmund zaten. Mürsel Ağaca Almanya'da böyle bir kısa geçmişi, otuz altı senede böyle bir yere gelmiş bir kişi.
Kısaca işinden de bahseder misin?
Ya işim son zamanda bu pandemi dolayısıyla biraz stresli. Çünkü neden diyeceksiniz? Ee, hastalık çok, işçi eksikliği var. Emin olun ki yani firmamı ayakta tutabildiysem ne mutlu bana iki bin yirmi iki. İnşallah iki bin yirmi üçte daha e, bolluk, bereket Allah inşallah verir. O şekilde biz de yaşamaya devam ederiz. Millete hizmet vermeye devam ederiz daha doğrusu.
Teşekkür ediyoruz. Evet, biraz önceki anonsumuzda dile getirdiğimiz üzere şimdi asıl programın olduğu yere geçiyoruz. Ee, kültür gecesine gidiyoruz hep beraber. Efendim merhabalar. Biraz önceki anonsumuzda dile getirdiğimiz üzere şu anda Dortmund'un e, özel ve güzel düğün salonlarından bir tanesinin önündeyiz. Dört dörtlük bir salon. E, Beyaz Saray salonu önündeyiz. Bu salonun sahipleri Yılmaz Balta ve Erdal Ütük Bey harika bir salon yapmış. Burada inşallah Kültür Şöleni adı altında harika bir program var. Hem Türkiye'den hem de Avrupa'dan kıymetli sanatçılarımızın sahne alacağı bir program olacak inşallah diyoruz. Hem programdan hem de söyleşilerimize sizlerle olacağız. Buyurun hep beraber programımıza geçiyoruz.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sizlerin hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Avrupa Türk Konfederasyon çatısı altında faaliyetlerini sürdüren Almanya Türk Federasyon Kuzey Ren-Vestfalya Doğu Bölge Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu Cumhuriyet Kültür ve Ülkü Şöleni'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Geleneksel hale getirmiş olduğumuz aynı tarihte, aynı yerde kültür şölenlerimizi pandemiden dolayı iki yıl ara vermek durumunda kaldık. Bu yıl tekrardan aynı tarihte, aynı yerde diyerek Cumhuriyet Kültür ve Ülkü Şölenimizi düzenleyerek sizlere beraber olmanın gurur ve mutluluğunu içerisindeyiz. Bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen başta bölge yönetimi arkadaşlarım olmak üzere teşkilat başkanlarımız, teşkilat yöneticilerimiz, kadın kollarımız ve gençlik kollarımıza maddi ve manevi desteklerini bizlerden esirgemeyen saygıdeğer sponsorlarımıza ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu vesileyle iki bin yirmi üç yılının devletimize, milletimize ve sizlere hayırlar getirmesini temenni ederim. Birliğimiz ve beraberliğimiz daim olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Partimiz Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi ve İstanbul Milletvekilimiz, aynı zamanda Milliyetçi Ülkücü Hareket'in Türkiye dışındaki karargahı olan Avrupa Türk Konfederasyonumuzun saygıdeğer Genel Başkanı Cemal Çetin Beyefendi, Federasyonumuzun çok değerli yöneticileri, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, bölge başkanlarımız, dernek başkanlarımız, kadın kollarımızın değerli mensupları, gençlik kollarımızın değerli mensupları ve salonumuzu şereflendiren bay ve bayan katılımcılar. Türk Federasyon Kuzey Ren-Vestfalya Doğu bölgemizin düzenlediği Cumhuriyet temalı kültür ve ülkü şölenimizde, burada oluşan bu kültürel atmosferde sizlerle birlikte bu atmosferi paylaşıyor olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Etkinliğimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Almanya Türk Federasyonumuzun çok değerli genel başkanı ve yöneticileri, saygıdeğer hanımefendiler, değerli beyefendiler, kıymetli dava arkadaşlarım, muhterem misafirler, Türk Federasyonu'na bağlı Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinin doğu kesiminin hazırlamış olduğu bu güzel programda sizlerle yeniden buluşmanın mutluluğu içerisindeyim. Dolayısıyla gerçekleştirdiğimiz programın Avrupa Türklüğüne, büyük Türk milletine hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Hepinize en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Muhterem dava arkadaşlarım, Türkiye'den gelirken Genel Başkanımız, liderimiz, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in lideri Sayın Genel Başkanımızı ziyaret ettim. Programa katılacağımı arz ettim. Liderimiz, Genel Başkanımızın hepinize selam ve sevgilerini getirdi. Tüm dava arkadaşlarımızı, Avrupa Türklüğünü sevgiyle, muhabbetle kucaklıyor Sayın Genel Başkanımız.
Gidelim heybetli çınar, milyonlar saklar. Yandı yürekler yandı. Sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez.
Vatan millet aşkına geçen çileli ömür. Vatan millet aşkına geçen çileli ömür. Yatak yorganda değil, çınar ayakta ölür. Yatak yorganda değil, çınar ayakta ölür. Yandı yürekler yandı, sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez, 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 başbuğlar ölmez. Neyler, neyler Kerkük'te Türkmen, neyler Kerkük'te Türkmen, Türkistan neyler onsuz. Sabır ver yüce Mevlam, kaldı başsız ve kolsuz. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Bozkurtlar bir ağızdan diyor, başbuğlar ölmez.
Ben Mürsel Ağaca, otuz dört senedir Almanya'dayım. otuz üç senedir bu iş, işi yapıyorum. Kendim ortopedi teknikayım. Ortopedi teknika Meister'ım. on altı senedir firmalarım var. İlk, ilk firmamı burada Dortmund'da kurdum. Ondan sonra Bochum'da kurdum. Bochum Hattingenstraße ve Bergkamen Präsidentstraße. Buranın adresi adres olarak da Ministersteinallee iki olarak geçiyor. İlk göz ağrım burası benim. Hastalarımız geldiği zaman kabinlerimizi alıyoruz. Ondan sonra reçeteleri zaten ellerinde oluyor.
Reçetelerine göre onlara hizmet veriyoruz. Zaten doktorlar reçetesine onların indikasyon diyoruz biz. Ee, ne gerekiyorsa onları yazıyorlar. Ona göre biz de onlara hizmetini dört dörtlük vermek zorundayız. Veriyoruz da. Burada örneğin ayakkabı tabanlıklarımızı yapıyoruz. Ortezlerimizi yapıyoruz. Protez yapıyoruz. Hani burası ondan sonra medicin teknik olarak e, bütün malzemelerimizi kontrol ediyoruz. Ona, hani reha teknik olarak e, tamirlerimizi yapıyoruz. Protez. Buna protez diyoruz. Bu ortez oluyor. Bunlar protez oluyor. Çünkü insanın vücudunda eksik olduğu zaman protez, e, eğer korumamız gerekiyorsa ortez yapmamız gerekiyor. Bunlar bizim eğitimle, e, eğitim alarak yaptığımız şeyler. Hani bacağı olmayana bacak yapıyoruz. Bacağı korunması gerekiyorsa koruyoruz. Hani görevimiz bizim bunlar. Biz Sanitätshaus dediğin zaman e, insanı ameliyattan önce ve ameliyattan sonra koruması gerekiyor. Bunlar çok önemli olan şey. Çünkü futbolda sakatlanır, ortez diyoruz. Ama e, Allah göstermesin, kaza yapar, bacağını kaybeder, protez diyoruz. Bunlar bir ufak bir örnek. Bunları burada imalatını yapıyoruz sizin anlayacağınız.
Efendim, e, Kültür Şöleni'ndeki söyleşilere başladık. Burada bir hanım kardeşimiz var, bir tanışalım.
Evet, ben Fatma Sezen. Ee, Remscheid'de oturuyorum. Ee, bu eski kültürümüze dayanan tesbih sanatıyla, e, satışıyla ilgileniyorum. Ee, ilgi duyanlara e, buradan Anatolia Style e, şeklinde sayfası adı altında e, satışa sunuyorum.
Sadece satışa mı sunuyorsunuz yoksa sizin de meziyetleriniz var mı?
Ee, şu anda henüz o kadar hünerlerim yok işin açıkçası. Sadece satışa sunuyorum. Ee, bu kültürün e, unutulmaması adına e, aynı zamanda filografi ve kaligrafi sanatlarına ait e, tabloların, e, eserlerin satışını da yapıyorum. Çok eski sanata dayanan bir e, ürünler. Bunların unutulmaması adına Avrupa'da satışa sunuyorum bunları.
Eyvallah. Program hakkında bir görüşünüzü alalım. Nasıl geçiyor program?
Program çok güzel, çok eğlenceli. Biz burada hem satışımızı yapıyoruz, hem eğleniyoruz, müziğimizi dinliyoruz. Ee, çok güzel, her şey çok güzel, her şey çok organize. Çok memnunuz.
Son olarak bir de yeni yıl mesajı da alalım.
Ee, yeni yılı öncelikle devletimizin adına, milletimizin adına e, hayır getirmesini e, temenni ediyorum.
Ee, ve tüm Türk gençlerinin e, vatanına, milletine, bayrağına, toprağına bağlı birer Türk genci olmasını istiyorum. Yeni yılı herkesin e, kutluyorum şimdiden.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim söyleşilerimiz devam ediyor. Burada bir hemşerimi yakaladım ki tanışıyoruz.
Evet, Necat Tabanlı.
Nereliyiz?
Aksaraylıyım, Ortaköylüyüm, Ozancıklıyım.
Eyvallah. Harikasın. Ee, ülkü ve kültür şöleni nasıl gidiyor?
Yıllardır belli her zaman katılıyoruz. Ee, Türk Federasyonumuzun e, bölgede, bu bölgede e, çok güzel bir program hazırlıyor. Allah'ın izniyle biz de her zaman katılmaya bakıyoruz, gayret gösteriyoruz. Yaklaşık on beş seneden beri katılıyorum. Ailece, ailemle, teşkilatımla birlikte. Çok güzel geçiyor. Ee, İnşallah böyle şölenlerimiz her yerde, her bölgede olur. Dortmund gibi büyük şehirlerimizde. İnşallah devamını getiririz.
Son olarak bir de senden yeni yıl mesajı alalım.
Yeni yıl vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olsun. Barış istiyoruz, huzur istiyoruz. İnşallah vatanımıza, milletimize hayırlısı olsun iki bin yirmi üç.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, üstüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıran suları, ırmağının akışına. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Irmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey! Sevdalıyım yandım yeri bu sine, doksan yıldır çile çekmiş eline. Pınarlardan su doldurur eline, mavi boncuk Takışına Türkiye, Türkiye, Türkiye. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey, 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 hey!
Efendim, her güzelin sonu olduğu gibi bu hafta programımızın sonuna geldik. Türk Federasyonu'nun N R W bölgesinin organize etmiş olduğu Ülkü ve Kültür Şöleni'nin sonuna geldik. Sanatçımız Mustafa Yıldız Doğan sahnesinin son noktalarında her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettikse affola. Önümüzdeki bir başka programda bir başka güzellikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep bu ekranda kalın.